Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Cenk Ertürk. Kanala tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Söz verdiğim gibi dostlar, sıfırdan zirveye trade eğitimi serimiz başladı. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Umarım kanal için de hayırlı olur. Bu eğitimde dostlar, trading nedir? Trader nedir? Hani bu kelimeleri hiç bilmeyen birisinin bile öğrenmeye başlayabileceği ve ilerleyebileceği bir eğitim şeklinde ben hazırladım. Yani gerçekten isminin hakkını vererek sıfırdan başlayacağız. İlk konumuzda trader nedir ve ne iş yapar? Bununla başlayacağız. Dostlar, trader dediğimiz kişi tamamen aslında ticaret yapan kişi anlamına geliyor. Yani tüccar anlamına geliyor. Nasıl mesela işte pamuk tüccarları var, kakao tüccarları var vesaire ya da araba tüccarı var. Adam ikinci el araba alıp satıyor mesela. Biz de bu işi finansal piyasalarda, dijital ortamda bilgisayarlar aracılığıyla yapıyoruz. Yani aslında biz de ticaret yapıyoruz. Alım satım yapıyoruz. İşte nasıl mesela ikinci el arabaya sahip olan, ticaretini yapan bir insan işte arabayı ucuzdan alıp daha pahalıya satıp aradaki karı cebine koyuyorsa ya da elindeki arabanın çok pahalandığını görüp pahalı fiyattan arabayı satıp daha ucuz bir fiyattan aynı arabayı alıp yine o karı da cebine koyabiliyorsa, yani atıyorum 1 milyon liradan arabasını sattı, işte 2 ay sonra 700 bin liradan tekrar aldı mesela, aradaki 300 bin lira karı cebine koydu gibi gibi. Yani aslında ikinci el araba sahibi de bunu yapabiliyor. Biz traderlar olarak dijital ortamda biz de bunu yapıyoruz. Yani aslında biz de ticaret yapan bir kişiyiz dostlar. Amacımız da işte kısa ve orta vadede fiyat oynaklığında spekülasyon yaparak para kazanmaktır. Yani mantık tamamen bu ama sadece ucuzdan al pahalıya sat mantığından ibaret değil tabii ki. İşte piyasaları okumak, risk yönetmek, stratejiler geliştirmek ve disiplinli bir şekilde uygulamak. Hani trader'ın yaptığı şeyler bu aslında. Peki trader neyi alıp satabilir? Hangi piyasalarda alım satım yapabilir? Dostlar, trader hisse senetlerinin ticaretini yapabilir. Mesela Borsa İstanbul'daki işte 100 tane hissenin ticaretini yapabilirim ben. Ya da Nasdaq'taki 100 tane hissenin ticaretini yapabilirim. Ya da işte direkt komple ülkelerin borsa endeksleri. İşte Almanya'da DAX mesela. İşte Amerika'da Nasdaq, US 30, S&P 500. İşte İngiltere'de UK 100, işte Türkiye'de bizim borsamız BIST. Hani bu endekslerin ticaretini yapabiliriz. Ya da işte döviz pariteleri, işte Forex dediğimiz piyasa, işte Euro dolar, dolar Japon yeni, dolar İsviçre frangı gibi paritelerde ticaret yapabiliriz. İşte Bitcoin, Ethereum gibi kripto paralarda, ons altın gibi emtialarda, madenlerde yani. Ya da işte gıda emtiaları dediğimiz mısır, buğday, kakao, kahve, buralarda ticaret yapabiliriz. Vesaire vesaire. İşlem yapacağımız piyasa çok fazla dostlar. <laughs> Yatırımcıdan da en büyük farkımız trader'ın daha çok kısa ve orta vadeli fiyat hareketlerinden faydalanmaya çalışmasıdır. Yani yatırımcı sadece düştükçe alır ve uzun vadeli bakar. Uzun vadeli kar elde etmeye bakar. Trader ise daha kısa vadeli, işte işlemler tabii trader'ın işlem yaptığı stile göre değişir ama işte bir gün içerisinde de kapanabilir, bir hafta içerisinde de belki bir aya kadar uzayabilir vesaire. Trader genelde kısa ve orta vadeli işlemler alıp açıp kapatır dostlar.
Yani trader'ın da yaptığı işi basit olarak bu 4 maddede inceleyebiliriz. Tabii bunların hepsine çok detaylı gireceğiz. İşte 4 tane madde olarak sıraladım ben burada. İlk madde piyasa analizi yapmak. Yani traderlar kararlarını rastgele almaz. Kesinlikle işleme gireceği pariteyi, finansal enstrümanı açar. Mesela şu anda Nasdaq bir boğa piyasasında, değil mi? Nasdaq'ı açarız ve biz bakarız trend ne yönde, bu fiyat nereye doğru gidiyor. Bir trendin, piyasanın bir analizini yaparız ilk başta. Ardından işte fiyat grafiğinde ya price action yaparak ya da işte belli başlı indikatörleri kullanarak, işte mesela trend yönünü bize tayin etmesi için hareketli ortalamalar, işte yatay piyasadan kaçınmamız için ADX vesaire vesaire farklı kategorilere göre indikatörler kullanacağız. Bunların hepsini de yine anlatacağım. Ve işin en ileri kısmında da dostlar, o bir sonraki eğitimimizin ya başlatacağım eğitimin konusu olacak. Level 2 data üzerine de analizler yapacağız. Yani market profile, işte volume profile, order flow, hani bunlara da değineceğiz. Bir sonraki eğitimde, ama bu eğitim serisini bitirdikten sonra değineceğiz. Yani genel olarak işte biz yaptığımız iş tamamen bu dostlar. Ve yani ikinci maddede de strateji belirleyeceğiz. İşte tamamen mekanize olmuş, yani kesin kurallardan oluşan, asla yoruma ve subjektifliğe izin vermeyen, duygularımızı işin içine katmayacağımız net şekilde checklistimizin olacağı stratejiler kurgulayacağız. Yani o checklist'teki maddelerden biri bile eksik olursa, yani kural listesinden işleme girmeyeceğiz mesela. Hani bu şekilde stratejiler kurgulayacağız ve bu stratejileri geçmişe yönelik test edip bu stratejilerin bize para kazandırıp kazandırmayacağını göreceğiz vesaire. Ve tabii daha çok daha detaylı maddeler var. Hani kafanızı karıştırmamak için şimdilik sadece özet olarak geçiyorum. Stratejilerimizi kurguladıktan sonra işte çeşitli şekilde bu stratejileri kurgulayıp, uygulayıp bakiyemizi istikrarlı şekilde uzun vadede büyüteceğiz dostlar. İşte çok farklı strateji tipleri de var ama dediğim gibi videonun konusu değil. İleriki videolarda hepsini konuşacağız. Yani kesinlikle stratejimizin olması gerekiyor. Bir oyun planımızın ve çalışan bir oyun planımızın olması gerekiyor. Üçüncü maddede risk yönetimi dostlar. Kesinlikle riskimizi yönetmemiz gerekiyor. Yani kazandığımız işlemler kadar kayıplar da bu işin çok büyük bir parçası. Bizim için önemli olan tek şey sermayemizi korumamız dostlar. Sermayemizi koruduktan sonra uygun piyasa koşullarında biz zaten para kazanıyor olacağız uzun vadede. Bizim amacımız işte ya küçük küçük kaybedip büyük büyük kazanacağız ki bunu yaparsak hani her işlemi kazanmamıza gerek yok. Yani 100 işlemden 30 tanesini kazanıp da gene 100 işlem sonunda çok iyi karlılıkta olabiliriz. Ya da kazandığımız kadar kaybediyorsak da, yani birebir bir orandaysak da kesinlikle piyasayı ağırlıklı olarak daha fazla kazanacağımız yönde tahmin etmemiz gerekiyor. Ona göre stratejiler kurgulamamız gerekiyor. Hepsini zaten konuşacağız dostlar ama kesinlikle stop loss kullanmamız gerekiyor. Eğer zarar durdur kullanmazsak, yani biz diyelim işleme 10 liradan girdik. 12 lirada kar al noktamız var. Kapatacağız işlemi. Eğer 9 lirada işte zararla çıkışı koymazsak, hani bizim bir zararla çıkış noktamız belli olmazsa işte belki 7 liraya düşecek, 6 liraya düşecek, bizim sermayemiz eriyecek yani. O yüzden işler istediğimiz gibi gitmediğinde hemen o kangren olan kolu, hatta da kangren olmamışken kesip atacağız. İşler istediğimiz gibi gittiğinde ise karda oturup kazancımızı maksimize etmeye çalışacağız. Mantık aslında tamamen bu dostlar. Yani zaten burada diyorum stop loss kullanmak, pozisyon boyutunu ayarlamak ve portföyü çeşitlendirmek risk yönetiminin olmazsa olmazıdır. Biz de zaten çeşitli portföylerle bu işi yapacağız. Yani portföyümüzde birden çok strateji olacak. Hani en az 10 tane paritede bu işi yapacağız. Finansal enstrümanda. Yani çeşitli bir şekilde bu işi yapacağız. Dördüncü kısımsa dostlar disiplin ve psikoloji yönetimi. En önemli noktalardan biri. Çünkü en zor yanlarından biri psikolojik dayanıklılık. İşte korku gibi hırs, panik, sabırsızlık, açgözlülük. Hani bu duygular kesinlikle trader'ın başarısız olmasına yol açar. Bu yüzden trader olmanın en önemli becerilerinden biri duyguları kontrol edebilmektir dostlar. Hani bu eğitim serisinde psikoloji üzerine belki 10'a yakın video olacak. Risk yönetimi üzerine de birçok video olacak. Hani hepsini zaten çok detaylı şekilde konuşacağız. Bu videoda işte eğitim serisinin ilk videosunda böyle bir giriş yapmak istedim. Umarım kafanızda işte ne iş yaptığımız daha da net olmuştur. Ne yapmanız gerektiğini de umarım anlamışsınızdır. Hani mantık çok basit. Ticaret yapan, dijital ortamda bilgisayarlar aracılığıyla ticaret yapan bir kişi. Ve bu anlattığım şekilde biz bu işi yapıyoruz temel olarak. Hepsini de detaylandıracağız dostlar. İlk videoluk bu kadar olsun. İkinci videoda trader türlerini işleyeceğiz. Hani hangi tür trader olmalıyız ve hepsinin avantajları, dezavantajları. Bunlara değineceğiz. Bu videoluk bu kadar olsun diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın ve bol sağlıklı günler. Hoşça kalın dostlar.